Suriye Başbakanı Riyad Hicab'ın Beşar Esad rejimini terk ederek Ürdün'e sığınmasının ardından Suriye Devlet Televizyonu Hicab'ın görevden alındığını ve yerine Başbakan Yardımcısı Ömer Galevanci'nin getirildiğini duyurdu. İstifasını "Ölüm ve terör rejiminden ayrıldığımı ve devrimin saflarına katıldığımı duyuruyorum" sözleriyle açıklayan Hicab'ın Ürdün'den Katar'a geçeceği iddia edildi. İki ay önce başbakanlık görevini devralan Hicab, rejimi terk eden ilk hükümet üyesi oldu. Hicab'ın istifasını değerlendiren Suriye Ulusal Konseyi Başkanı Abdülbasit Seyda, devrim için bir dönüm noktası olduğunu ifade etti.
نرحب بهذا الانشقاق كما رحبنا بكل الانشقاقات السابقة، وسنرحب بكل الانشقاقات اللاحقة.
Bu istifayı memnuniyetle karşılıyoruz. Tıpkı daha önceki istifaları karşıladığımız gibi ve bundan sonrakileri de memnuniyetle karşılayacağız.
هذا الانشقاق يمثل نقطة تحول، يؤكد أن النظام يعاني حالة إرباك، حالة تآكل من الداخل.
Başbakanın ayrılması Suriye devrimi için bir dönüm noktasıdır. Bu rejimin yaşadığı kargaşanın ve erozyonun bir göstergesidir.
وبهذه المناسبة نتوجه إلى جميع الأخوة المؤسستين المدنية والعسكرية بضرورة تحديد الموقف، لأن المواقف المترددة لن تعد مقبولة في هذه المرحلة المفصلية التي تعيشها ثورة شعبنا.
Şimdi bütün çalışanların, memurların, hükümetin bir parçası olanların net bir tavır almalarını istiyoruz. Çünkü Suriye halkının devriminin bu aşaması hiçbir tereddütü kabul edemez. Öte yandan çatışmalardan kaçarak komşu ülkelere sığınan Suriyelilerin sayısı her geçen gün artıyor. yüz kırk binden fazla Suriyeli mülteciyi ağırlayan Ürdün yeni mülteci kampları açarken Türkiye ise yüz bin Suriyeli mülteciyi ağırlayacak şekilde hazırlık yaptığını duyurmuştu.